CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ardından koroya HDP eş başkanı Pervin Buldan da katıldı. Buldan, Diyarbakır'da Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte açıklama yaptı. Sahada yoğun bir çalışma yürüten ekiplerin faaliyetlerini yok sayan Buldan, özellikle iktidarın bu depremde, bu afette enkazın altında kaldığını belirtmek isterim ifadelerini kullandı. Buldan'ın sözlerine Kılıçdaroğlu da destek verdi.
Şunu ifade etmek isterim ki özellikle iktidarın bu depremde, bu afette enkazın altında kaldığını belirtmek isterim.
CHP ve İYİ Parti medyası da depremin ilk gününden bu yana yaptıkları sorumsuz ve kışkırtıcı yayınlarla tepki çekiyor. HDP kontenjanından meclise giren Türkiye İşçi Partisi Vekili Ahmet Şık, Halk TV yayınında açık açık devlet düşmanlığı çağrısı yapmış, böyle bir devletin düşmanı olmak haktır ve meşrudur ifadelerini kullanmıştı.
Böyle bir devletin düşmanı olmak haktır ve meşrudur.